Öğrenme stilinizi öğrenmek ister misiniz? Öğrenmek okul için şart olsa da günümüzde bilgiyi içselleştirmek hayatımıza anlamlı katkılarda bulunacak aktif bir süreç. İçinde bulunduğumuz bilgi çağının olmazsa olmazı. Geçen hafta öğrenme stili testinin sorularını yazmıştım. Bu yazımda ise öğrenme stili testinin sonuçları ve yorumlarından bahsedeceğiz. 8 soruluk testimizde verdiğimiz cevaplardan A seçeneği fazla ise siz bir işitselsiniz. B seçeneği fazla ise görsel, C seçeneği fazla ise dokunsal, kinestetiksiniz. Aslında bizler bilgiyi bazen görsel, işitsel ve dokunsal, kinestetik olarak bazen de sadece birinin ya da ikisinin baskın olduğu durumlarda daha iyi öğreniyoruz. Öğrenme stilinizin zekayla bir ilgisi bulunmuyor. Bu sadece bilgiyi işleme ve hatırlamak için geçerli bir yol ve yöntem. Öğrenme stili konusunun uzmanı Rita Dunn'ın tanımıyla her bir öğrencinin yeni ve zor bilgiyi öğrenmeye hazırlanırken, öğrenirken ya da hatırlarken farklı ve kendilerine özgü yollar kullanmasıdır. Öğrenme stilleri doğuştan getirdiğimiz ve yaşamımızı etkileyen karakteristik özelliklerimizden birisi. Her birimizde bu stillerden yalnızca biri baskın, diğerleri yok değil. Dolayısıyla en baskın olan öğrenme stiliyle daha iyi öğreniyoruz. Şimdi işitsel, görsel, dokunsal, kinestetik öğrenenler bilgiyi daha kolay nasıl hafızalarına alabilirler ona bakalım. İşitsel öğrenenler sese, ritme ve müziğe karşı çok hassastır. Küçük yaşlarında yanlarında arkadaşları varmış gibi konuşarak oyun oynarlar. Büyüdüklerinde de sesli düşünmeyi severler. Sözel ifadelere önem verirler ve kelime dağarcıkları çok gelişmiştir. Yabancı bir dili çok kolay öğrenebilirler. Kitap okurken dudak kıpırdatarak ya da sesli olarak okuduklarında daha iyi anlarlar. Konuyu birisinden dinlemek öğrenme açısından çok caziptir. Okumak yerine dinlemeyi tercih ederler, konuşkandırlar. Dinleyerek daha iyi öğrendiği halde ortamın gürültüsü öğrenmelerine ket vurur. Gürültüden çok rahatsız olurlar. Ancak kendisi konuyu yüksek sesle çalışmaktan hoşlanır. Televizyon, radyo gibi sesli iletişim araçlarını yüksek sesle dinlerler. Tanıştıkları birinin ismini daha kolay hatırlarlar. Yazılılardan çok sözlü sınavlarda başarılıdırlar. Bilgi aktarımı yapan kişinin ses tonu, vurguları ve ahenkli konuşması oldukça önemlidir. İşitsel öğrenenler öğrenmelerini kolaylaştırmak için öğrenmek istedikleri konuyu yüksek sesle okumalı, ses kaydı tutarak tekrar tekrar dinlemelidir. Arkadaşlarıyla grup çalışması yaparak konuyu tartışmak hafızalarında kalıcı yer eder. Konunun kilit noktaları, örneğin tarihler ve isimler, kendilerince melodiler oluşturmalı ve bu şekilde tekrar etmeli.
Görsel öğrenenler. Bilgiyi görüntüler yoluyla daha iyi öğrenirler. Düzenli ve titiz kişiler olup hayatlarındaki dağınıklık ve karışıklıktan rahatsız olurlar. Dağınık ortamlarda çalışamazlar. Masalarını kendilerini yansıtacak şekilde düzenlerler. Sonrasında çalışmaya konsantre olabilirler. Yazı yazmayı çok sevmeseler de defterleri, kitapları çok tertipli ve düzenlidir. Öğretmenleri tarafından örnek öğrenci olarak nitelendirilebilirler. Değer verdikleri nesnelerdeki görsel bozukluk canlarını çok sıkar. Hatta bunu takıntı haline bile getirebilirler. Tanıştıkları birinin yüzünü ismine göre daha kolay hatırlarlar. Resimlerle düşünürler, yazılı bilgiyi daha net hatırlarlar. Görsel öğrenenler öğrenmelerini kolaylaştırmak için fosforlu kalemler ya da çeşit çeşit renkli kalemler kullanarak not almalı, önemli yerlerin altını çizmeli, renkli kartonları kullanarak küçük kartlar halinde konunun özetini çıkarmalı. Kitapların kenarlarına konuyu kısaca özetleyen notlar almalı ya da post-it yapıştırmalı. Bilgiyi şematize etmeli. Evde buzdolabına ya da çeşitli panolara bilgileri dikkat çekici olarak not etmeli. Kinestetik öğrenenler. En büyük özellikleri hiperaktif denecek kadar hareketli olmalıdır. Konuşurken mimiklerini çok iyi kullanırlar ve yerlerinde duramazlar. Dokunsal kinestetikler dış dünyayla temaslarını dokunma ve hareketleriyle algılayarak hissederler. Konuşmalarında sık sık hislerinden bahsederler. Dokunmatik kişiler olup konuştukları kişiye temas etmekten hoşlanırlar. Odaları, çalışma masaları dağınıktır. Ve düzen onlar için bir ayrıntıdır. Oturdukları yerde uzun süre hareketsiz duramazlar. Hareketleri seri ve hızlıdır. Tiyatro ve dramada çok başarılıdır. Onlar için öğrenmenin en iyi yolu deney yaparak ya da kendilerine anlamlı gelecek bir uygulama yaparak, yaşayarak öğrenmektir. Oturdukları yerin döşemesinin, ellerinde tuttukları kalemin ya da okudukları kitabın nesnel olarak farkındadırlar. Bilgiyi hisleriyle bütünleştirirler. Yaşadıkları olayların hissettirdiklerini kolay kolay unutmazlar. Dokunsal kinestetik öğrenenler öğrenmelerini kolaylaştırmak için ders dinlerken elini kolunu serbestçe hareket ettirebilmeli. Öğretmenlerinin mimikleri ve abartılı hareketleri sayesinde konuyu daha iyi anladıklarından kendileri de çalışırken abartı anlatım yapmalı. Çalıştığı konuyu yürürken ya da kondisyon bisikletinde pedal çevirirken tekrar etmeli. Tiyatral yeteneği çok geliştiğinden konunun özetini drama halinde çalışmalı. Fırsat buldukça ayağa kalkacakları için okulda ön sıralarda oturmalı. Ebeveynleri ya da öğretmenleri dokunsal kinestetiklere mutlaka hareket serbestliği tanımalı. Kişiye özgü öğrenme stili anlaşıldığında konuyu öğrenmek ve öğretmek mükemmel bir anahtar oluyor. Sevgilerimle.